İkinci el otomobil piyasasında Covid on dokuz salgını ve yüksek fiyatlar sebebiyle yaşanan durgunluk son günlerde kısıtlamaların da kalkmasıyla yerini hareketliliğe bıraktı. Gaziantep'teki otogalericiler salgın sürecinde durgunluk yaşayan ikinci el piyasası yaklaşan yaz tatili öncesinde hareketlenmeye başladığına dikkat çekiyor. Tatile gidecek vatandaşların araç araştırması için galerileri ziyaret ettiğini belirten otogalericiler en çok yüz ila yüz elli bin lira arasındaki araçların ilgi gördüğünü belirtiyor.
yüz bin bandındaki, yüz on, yüz yirmi bindeki araçlar daha çok rağbet görüyor, daha çok satılıyor. Tabii pazar günü, e, biz burada pazarda olduğu için e, pazar günde yeri geli bir tane, iki tane satışımız oluyor. Yani pazar günü bile mesela adam e, hafta içinde işte olduğu için e, hafta sonuna bırakıyor. Hafta sonu geldiğinde de e, cumartesi, pazar bile araba satıyoruz.
altıncı aya girdik. Şu altıncı ayın birin yasakları inşallah kalktı tamamıyla. Pandeminin e, hafif hafif yavaşladığını fark ediyoruz. Her gün zaten haberlerde de görüyoruz. Bizim işlerde de yeni yeni bir açılma oluyor. Yani e, inşallah tam e, yedinci ayda tamamıyla açılma bittiğinde Allah'ın izniyle satışlarımız daha da yükseleceğinden eminim. E şimdi hocam e, önce insanlar araba alırdı, binebilirdi, kullanabilirdi. Şimdi pandemiden dolayı yasak, adam evinin önünde niye bekleteyim diyor. Arabayı alıp da evinin önünde bekleteceğim diyor, almam diyor. Doların yükselmesi, altının yükselmesi bunlara e, artı oldu. E şimdi yaz dönemi geldi, yine sokağa çıkma yasaklamalar biraz zayıfladı. Yine araba alacaklar, yine tatil amaçlı alacaklar, yine yatırım amaçlı araba alacaklar.
Şu andaki hareketlik bu Sayın Cumhurbaşkanımızın cumartesi günlerini kaldırmasının sebebiyle artı biraz da gecelerin uzamasının sebebiyle birazcık bir hareketlik oldu. Çok değil ama yine de hareketlik oldu.